Merhaba arkadaşlar. Biz bir takımız ve maç yapacağız. Tamam, maçımızı yapacağız. Başlıyoruz. Türkiye. Karşımıza İsviçre mi geldi? Aldı bizden topu, aldı bizden topu. Fırlatıyorum. Yok, direğe çarptı. Gel bakalım buraya.
A few moments later.
Diyebiliriz bunlara. Şimdi de karşıya fırlatıyoruz. Evet. Yok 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 ben. Aa. Buraya fırlattım. Gol attık. İşte gol atmayandan boşlar. Onu da biz aldık. Bir paslaşacak mı acaba? Alıyorum bunu. Bununla paslaşacağım. Şimdi de of. Bunlar yüzünden yine bazı sorunlar yaşıyoruz. Kaleci tuttu. Ondan sonra topu alacağız. Topu aldık. Topu aldık. Topu aldık.
A few moments later.
Aa, kaleci tuttu. Gol attı. Acaba şöyle atabiliyor muyuz? Aa, kaleci tuttu. Yanımızdaki arka tarafa attı. Gol attı. İşte maçlar böyle bir şeydir. Biz maçları önemsemeyelim. Rakibimiz yense de yenilse de maçları önemsemeyelim. Önemli olan eğlenmektir. Half. Neyse arkadaşlar, devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şuraya atıyorum. Şuraya. Artık mola verdik diye yerlerimiz değişti.
Aldık. Şöyle fırlatacakken. Şimdi de buraya atacağım. Buraya atacağım. Yok yok yok. Aldı. Aldı bizden. Aldı. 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 Gidiyor gol atmaya. Golüne gidiyor. Gol. O uzaktan gol attık. Birazcık da onların da gol atmaya hakkı var ama. Biraz verelim. Bize al sana as vereyim. Yanımızdakiler bizi ittiği için atıyor. Aldı bizden. Kalecinin sırasına gelince şöyle yapacağım. Tam atıyorduk. Ya kafasıyla attılar şöyle. Şuraya, tam şuraya, tam şuraya, tam şuraya. Yok. Gole mi gidiyorsun? Gole mi gidiyorsun? Gole mi gidiyorsun? 4-0 kazanmışız. Bir daha başlıyorum. Aha. Bu rakip çok güçlü, çok güçlü, çok güçlü, çok güçlü. Şuraya atıyoruz, şuraya, şuraya. İkisinin de rengi aynıymış. Ha. Demek ki biz buraya attık. Uzaktan gol attık. Normalde gol atmayandan alırız. Şimdi de buraya fırlatacağım. Buraya. Buraya. Oo. Kaleci tuttu. Yanımızdakiler itiyor. O yüzden atamıyoruz. Alıyor ya da. Alırken itiyor bizi. Aa, uzağa attık. Şuraya. Faul.
Vallahi bizden alıyor. O yakından gol attı. Aa, hayır. Sırbistanlar güçlü, bizden alıyor. Ve şu tarafa götürüyorum. Aa, biz aldık. Ve götürüyoruz, götürüyoruz, götürüyoruz. Aldık, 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 aldık. Gol. Aa, dışarı attık. Aa, kaleci tuttu. Gol. Sonra buradan götürüyoruz. Bırakalım bu sefer onlar gol atsın ama. İşte orada durmayınca gol atamıyoruz. Aa, aldı. Bir kere de onlar atsın. Aa, 5-1. Sırbistan gol attı. 6-1. Götürüyoruz. Dışarıya attılar.
O full time, full time, full time. Quarter finaldeyiz. Portekiz şey mi yapmış? Evet biliyorum, Portekiz biraz güçlü ya. Bunu yenmemiz imkansız. Şimdi de bunu götürüyoruz. Bunu götürüyoruz. Şuraya. Oo. Bazen oyun size güçlü rakip de verebiliyor. Tamam. Gol. Gol. İzin verin de bir gol atayım. Dışarı kaçmasın da. Dışarı kaçırdılar. Ve gol attık. Bir dakika ve tuttu. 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 Yeter tuttun. Kaç kere bizden kimse top alamaz. Alf. Ve şuradan şey yapıyoruz, şey yapıyoruz. Wow. 2-2.
Ah, gol attık sonunda. Portekizliler şu anda topu götürüyor. Hangisi Ronaldo bunlardan? Ronaldo'yu bulamıyorum. Ronaldo aramızda şu anda. Ama Ronaldo kim şu anda hatırlamıyorum. Şuraya. Kaleci tam alıyordu. Gelin pas. Gel pas vereceğim. Gel pas vereceğim. Pas pas pas. Gole gidiyor, gole gidiyor, gole gidiyor. Ne ara dışarıya kaçırdık. O tam gol oluyordu be. Siz Portekizli bir futbolcu hatırlıyor musunuz? Yoruma yazın. Korner, ne zaman korner çekeceğiz? Oo. Semifinal. İtalya mı? Gol attı İtalya be. İtalya'yı gol attık. Oo, dışarı kaçırdık.
Oo, dışarı kaçırdık. İtalyalılar şu anda bizi sıkıştırıyor. İtalyanlar sıkıştırıyor bizi. İtalyanlar sıkıştırıyor. Heh. Tam buraya atacakken işte başladık yine. Aa, tuttu kaleci. Tuttu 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 tuttu. Hı. Nereye götürüyor bizim şey? Dışarı değil mi? Hı. Maçın bitmesine az kalıyor, az kalıyor, az kalıyor. Gol müsaadesi atacakken İtalya gol attı. 5-2. Tamam. Bitiriyoruz. Bitirdik. Maç tam 5-2 bitmiş. Biz 5 gol atmışız. İtalya'da 2 gol atmış. Yani İngilizce konuşmuyorum. Türkçe konuşuyorum.
İngilizce.
İngilizce mi İngilizce?
Yani ben yani. Benim futbol topum var evde. Aynı ben. Ben. Bensin.
Benson.
Aa, İngiltere final. Final final final. Ha, İngiltere. İngiltere böyle miymiş? Aa, dışarı gitti. Aa, o aldı. O aldı. Yine çünkü onlar golün derdindeler. Aa, gerideyken kaleci tuttu. Hadi. O. Ha, bir gol attık. İşte. Oy. Heh, ne oldu? Sence galiba şey tuttu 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 tuttu. Ah, half time. Yok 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 yok. Evet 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 evet. Hayır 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 hayır. Aa.
Şuraya geliyor top. Aa, geriye gitti. Kaleci geriye gitti. Bu dakikaya kadar yetiştiririz. Yetiştiririz, yetiştiririz, yetiştiremeyiz. Yetiştiremeyiz. Tuttu. Tuttu. Al. Lan size. Aha. Aha. Kazandık. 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 Ve arkadaşlar kazanmayı başarmışız. Arkadaşlar kazanan ben mi oldum? Niye geliyorum? Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Bay bay.